Niye? Niye?
Kenan Bey bir şey sorduğumda söyleyeceksiniz.
Söyleyemem. Söyleyemem. Söyleyemem.
Cengiz Bey, Kenan Bey yanınıza kadar geldi. Size sordu. Ezel kim dedi. Siz ne cevap verdiniz? Hiçbir şey.
Söyleyemem. Söyleyemem. Ne olur yapmayın. Söyleyemem. Söyleyemem. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Onu biliyoruz Cengiz Bey. Söyleyemezsiniz. Bunu sorun etmeyin kendinize. Biz zaten biliyoruz Ömer'i.
Nereden?
Burada bir ironi var Cengiz Bey. Ezel Bey'e göre siz söylediniz. Yani Ömer'e bir kez daha ihanet ettiniz.
Hayır, etmedim. Etmedim.
İroni şu Cengiz Bey. Siz ona ihanet ettiğiniz için o da sizi gelip kurtarmıyor. Nasıl? Kenan Bey akıllı adamdır. Oo, benim gitmem gerek. Saat 2 olmuş.
Cengiz! Cengiz! Bırak onu! Cengiz! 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 Cengiz!
Ben yapmadım. Ben söylemedim. Ömer. Ben sana ihanet etmedim. Ben sadık kaldım sana.
Söylemedim. Ben de gurur duyardın Ömer.
Ömer deme bana.
Ben de gurur duyardın Ömer. Satmadım seni. Bu sefer satmadım seni. Ömer. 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 Ömer ölmeme izin vermedin. Manyak mısın? Yine kurtardın beni. Deli misin sen? Ömer Cengiz'i kurtardı.
Bana Ömer deme.
Görmüyor musun oğlum? Başka kim böyle deli olabilir? Sen bizim Ömer'sin. Ömer. Ömer. Beni öldürmelerine izin vermedin. Sana ihanet ettiğimi sanıyordun ama sen yine gelip kurtardın beni. Ömer. Affet beni. Affet beni kanka. Ne olur. Ömer. Ne olur affet beni.